Kadınlarımızda en sık rastladığımız kanserlerden bir tanesi rahim kanseridir. Ülkemizde günde iki tane kadın rahim kanserinden hayatını kaybetmektedir. Bu sayı dünyada da e, milyonlara yakındır. Rahim ağzı kanseri özellikle rahimin ağız dediğimiz şu vajinaya doğru olan çıkıntısının bulunduğu yerdedir. Ve bu çıkıntı dıştan gelen etkenlere açık olduğu için genellikle cinsel ilişkide bulunulduğu zaman rahim kanseri olmaktadır. Yani bakirelerde rahim kanseri olmaz. Yakın zamana kadar bu kanserin çok temel nedenlerini bilemiyorduk. Ama son on on beş yıldır artık bunun insan siğil virüsü ve human papilloma virüs veya kısacası H P V dediğimiz bir virüsten kaynaklandığını anlıyoruz. Şu an biliyoruz ki rahim kanserlerinin yüzde doksanı cinsellikle bulaşan H P V denen virüsle olmaktadır. Bu virüs vücuda girdikten sonra özellikle buna eğilimli kişilerde, bünyesi daha zayıf kişilerde, bağışıklık sistemi biraz zayıflamış kişilerde dokuya tutunabilmekte ve bazen haftalar, bazen de yıllar sonra oradaki hücrelere bölün, kötüleş, kanserleşmeye doğru yol al gibi bir emir vermektedir. Ve kişinin bünyesi de bunu yenemezse hakikaten rahim ağzındaki hücreler yavaş yavaş kanserleşmeye doğru yol almaktadırlar. Ama yine iyi bir şans eseri bu kanserleşme çok uzun yılları bulmaktadır. Dolayısıyla kanser öncesi hücreler, e, simir dediğimiz ve her kadın yılda bir kere yaptırmasını özellikle istediğimiz testte anlaşılmaktadır. Biz bunları genellikle cin bir, cin iki, cin üç diye ayırıyoruz. Bunlar Latince bazı kelimelerin baş harfleri olduğu için ona girmeyeceğim. Cin bir en hafif hücre değişikliği, cin iki biraz daha fazla, cin üç biraz daha fazla. Cin üçten sonra da hakiki kanser gelmektedir. Bu cin bir, iki ve üç birinden öbürüne geçiş bazen uzun yıllar alıyor. Dolayısıyla kadınlarımızın kanser daha kanser olmadan çok uzun zaman önce muntazam simir yaptırdıkları sayede anlamaları mümkün ve çok basit tedavilerde bundan kurtulmaları mümkündür. Yani diyebilirim ki günümüzde rahim kanseri ölüm ancak ihmal ve tedbirsizlikle açıklanabilecek bir şeydir. Yine bir doktora gelen bir hanımın rahim kanseri olması ve bundan hayatını kaybetmesi ihtimali yok denecek kadar azdır. Demek ki yılda bir kere simir testi yaptıracağız. Peki kişide H P V varsa ne yapacağız? Bir kişide H P V bulursak ama hiçbir şekilde hücre değişikliği yoksa buna bir şey yapmamız gerekmiyor. Çünkü bu H P V kişiyle yaşayabilir uzun yıllar ve hiçbir şey de yapmayabilir. Ama eğer hücre değişikliği varsa o hücre değişikliği genellikle LEEP denen özel bir tedaviyle, günübirlik bir tedavidir bu. yirmi yirmi beş dakika sürer. Rahim ağzındaki o bozuk hücrelerin özel bir yakma yöntemiyle yok edilmesi demektir. Ondan sonra tekrar rahim ağzı normale dönmekte ve uzun yıllar kişi de rahat etmektedirler. Son zamanlarda H P V'ye karşı bir aşı geliştirilmiştir. Bu tabi tedavinin en temelini oluşturmaktadır. Biz bu aşıyı Genellikle e, cinsel hayat başlamadan önce tavsiye ediyoruz. E, ki vücutta bu bağışıklık olsun ve ilk virüs geldiği zaman kişi hemen bunu öldürebilsin veya etkilenmesin. Ama tabii ki bu aşı nispeten yeni olduğu için günümüzde pek çok kişi artık cinsel olarak aktif ve kendisinin gençliğinde de bu aşı yoktu. Onun için şu an kırk beş yaşa kadar olan bütün kadınlarda bu aşıyı tavsiye ediyoruz. H P V kapmış olanlara dahi tavsiye ediyoruz. Çünkü bu aşı bir sürü H P V cinsine karşı bağışıklık yaratmaktadır. Şöyle bir yanlış anlama olmaktadır. Ben virüsü almışım, zaten aşıya ne gerek var? Tekrar ediyorum. Bu aşı bir sürü virüs cinsine karşı sizi korumakta veya kendi kaptığınız cinse karşı da korunmanızı daha yüksek hale getirmektedir. Onun için hemen herkese kırk beş yaşa kadar bunu tavsiye ediyoruz. Başlangıç yaşı nedir? Amerika'da dokuz yaş diye kabul ediliyor. Ülkemizde ise böyle bir yaş limiti yok. Ben genellikle on iki yaşında başlamasını öneriyorum. Başlama derken aşı üç kez yapılmakta. altı ay içinde üç kez yapılmaktadır. Koldan yapılıyor. Aynen bir grip aşısı gibi. Mesela genç çocuklarımız, genç kızlarımız bunu rahatlıkla yaptırabilirler. Ondan sonra bağışıklık hayat boyu diye şu an kabul ediyoruz. Dolayısıyla bir daha bir daha aşının zaman zaman yapılmasına gerek yoktur. Ee, demek ki bütün hanımlarımız aşıyı olmalı ve yılda bir de pap smear'ini yaptırtarak bu rahim ağzı kanser derdinden e, tamamen kurtulmalıdırlar.